İyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Artık biberlerimizi diktik. Belli bir aşamaya kadar geldi ve ipe bağladık. Biz bu aşamaya kadar kısaca yaptıklarımızı sıralayalım. Diktik, köklendiricisini verdik. İlk kez fosforumuzu verdik. Daha sonra ana gübrelemeye geçtik. Ana gübrelemeye geçtikten sonra bitkilerimiz büyümeye başladı. Birinci çatalı ayırdı. Artık ikinci çatalı ayırmaya doğru yatmalar oluşmasın diye hemen ipimizi bağladık. İp bağlama şeklini daha önce göstermiştim. Aynı şekilde çatala bağlıyoruz. Daha sonra şimdilik iki tane destek ipi atıp yukarıya çıkartıyoruz. Bu aşamadan sonra neler yapacağız? Onunla alakalı konuşalım ve daha sonra gübrelemesi, bitki koruması ile alakalı da bahislerde bulunup videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar bakın, artık bitkilerimiz yeterince, şöyle üstten göstereyim, dal oluşturdu. Bol miktarda yaprak var. Yani fotosentez alanımız arttı. Bize ilk aşamadan itibaren gelen kotiledon yaprakları ve daha sonra ilk gerçek yapraklar artık lazım değil. Çünkü bunlar birkaç hafta içerisinde, bir iki hafta içerisinde en geç yaşlanacaklar ve üzerlerinde külleme görmeye başlayacağız. O yüzden biz öncelikle bunların tamamını bu şekilde kopartıp uzaklaştıracağız. Tabii ki bunu yaparken dibinden almaya dikkat ediyoruz. Tamamını alacağız. Birinci çatalın altına hiçbir şey bırakmıyoruz. Zaten buradaki çiçekler döküldü veyahut da zaten biz aldık. Bütün biberlerde böyle. Daha sonrasında yapmamız gereken şey, bitkimizin ana dalları muhakim olsun, daha verimli olsun diye, zayıflamasın diye. Birinci, şöyle göstereyim. Bağlamayı düşündüğümüz 1, 2, 3, 4 tane dal var. Birinci çataldan itibaren olan ana dalın yanlarını, çatallarını alıyoruz. Bakın şimdi gelmiş burada birinci çatalımız, ikinci çatalımız, üçüncü çatalda dal çıkarmaya başlamış. Bunu alıyoruz ki ana dalımız daha kuvvetli, daha güçlü olsun. Tabii ki bunu alırken şu meyveyi almasak olur. Belki tutar hava sıcaklığı el verirse, gece sıcaklığı özellikle. Bunları kopartıyoruz ki yine söylediğim gibi ana dalımız daha muhakim olsun, daha mukavemetli olsun diye. Ve şunu da söyleyeyim. Bunu alırken sakın tırnak bırakmayın. Bunun tam dibinden almaya çalışın.
Ve şu çiçekler zaten dökülecek. Bunları da aslında tutmasa sevinirim. Burada verdiği zaman bu bir kapya biber çok daha güçlü, çok daha verimli oluyor ve üstteki meyveler ve dallar da çok daha hızlı geliyor. Zaten tutunduktan itibaren damlamaları uzaklaştırmıştık. Damlamalar yine aynı şekilde kök boğazı ıslanmayacak şekilde. Şu anda dekara 6-7 ton su ile sırasıyla azot, fosfor, potas olarak 160 ppm azota, 50-60 ppm fosfor, 200-220 ppm potasyum veriyoruz. Bu azotun yaklaşık 40-45 ppm'ini şu anda üreden karşılıyoruz ki dallar oldukça iletim demetleri kalınlasın ve bitkimiz güçlü olsun diye artık kafayı şuralarda dağıtmaya başladığı anda ilk gerçek meyveler gördüğümüz zaman biberde ve patlıcanda üre ile alakalı kısmı ve amonyum azotunu, toplam üre ve amonyum azotunu 3'te 1'i civarında total azotun düşüreceğiz. Bitki koruma uygulamalarına gelince arkadaşlar bakın biz burada sarı çay akarı, halk arasında saman akarı belirtilerini görmeye başladık birkaç bitkide. İlaçlamak bir yere kadar ama en güzel şey buraya aynı zamanda organizmaların yapısında da olan kükürdü kullanmak. Yani buraya serama plastiğime zarar verir düşüncesi varsa granül kükürt böyle ekiyorsunuz üzerine. Bu şekilde toz şeklinde konduruyorsunuz ve böyle yüzeylere saman akarı yani sarı çay akarı kesinlikle gelmiyor. Bulaşamıyor çünkü kükürt onlar için öldürücü. Sürekli insektisit atmaktan, ilaç atmaktan da bu iyidir. Ve zaman zaman bahsediyorum, yine şundan bahsedeyim. Bu uygulama çok ucuz ve etkili bir uygulamadır. Çok uzun süre koruyucu bir uygulamadır. Böylece ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Gereksiz ilaç kullanmıyoruz. Halk ve çevre sağlığı için problem oluşturmuyor ve bizim cebimizden de fazladan para çıkmamış oluyor. Şöyle söyleyeyim. Bir saman akarı, sarıçay akarına etkisi olan bir ilaç. Aynı zamanda kırmızı örümcek ilacı bunlar biliyorsunuz. En ucuzu 70-75 lira ve çözmediği zaman da bir diğer ilaç 200 lira civarında ve sadece 400 litreye giriyor. Yazıktır. O yüzden bakın bu şekilde kükürtle üzerini kapladığımız zaman bu alanlar büyüyüp yeniden kükürtle kaplanan kısım kaybolana kadar bizi idare ediyor sarı çay akarına karşı. Yani halk arasındaki ismine sarı saman akarına karşı bu şekilde devam ediyoruz. Bu aşamada da söylediğimiz uygulamalar ve bitki koruma uygulamaları, gübreleme uygulamaları bu kadar. Şunu da söyleyeyim. Bütün bitkilerde bu sıcak dönemde Arkadaşlar bakın, bütün her yerde, benim gittiğim her yerde görürsünüz. Yolları sulatıyoruz nem olsun diye. Nem olmazsa bitki buruşur. Buruştukça siz su verirsiniz ve bu bitkinin boğulmasına, kökün çürümesine sebebiyet verir. O yüzden nemi de unutmayın. Dediğim gibi şu anda bu aşamada anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.